Bismillahirrahmanirrahim. Yenmemiz gerekiyordu. Geçen hafta iyi oynayarak galip geldik. Aynı iyi oyunu e, ve galibiyet serisini devam ettirmek istiyorduk. E, rakibimiz de oyunu hiç çirkinleştirmeden e, kora kora bir şekilde oynamak istedi. Maça çok hızlı başladık. Tam istediğim gibi oldu. Hatta içeride çocuklara ilk on dakika içinde yoğun bir baskı istiyorum. Gol bulabilirsek bulacağız, bulamazsak tekrar rutin oyuna geçeceğiz demiştim. Aslında iki tane de ciddi pozisyon bulduk. Ama gol yapmakta muvaffak olamadık. Daha sonra oyun ortada geçti. İlk devreye bitimine doğru bir penaltı bulduk. Ve penaltı golüyle devreye moralle girdik. İkinci devrede çok istekli, arzulu bir oyun vardı. Ee, tabii rakibimizin de karambolden bulduğu bir iki tane pozisyon oldu. Çünkü iyi bir takım. Baktığımız zaman Keçiörengücü son oynadığı on maçta bir tane mağlubiyet almış. Bu ciddi bir istatistik. Takımı da iyi tanıyordum. Onlar da beni iyi tanıyorlardı. Eski takımdı çünkü. Ama e, oyuncular bugün çok iştahlılardı. Söylediklerimizi her e, her şeyi e, sonuna kadar yerine getirdiler. Ve kendi seyircimiz önünde, bu muhteşem seyircinin önünde güzel bir galibiyet aldık. Bu alınan galibiyeti buraya kadar bu yağmurda gelip, bu çamurda gelip bizi destekleyen taraftarlarımıza armağan ediyorum.
Bugün e, Sakaryaspor'la oynadığımız maçta kötü bir hava koşullarında, zeminin kötü olduğundan da e, gene de çok iyi bir maç oldu. İlk kırk beş dakika gerçekten uzatmaya kadar bizim açımızdan çok güzeldi, çok iyiydi. Ve uzatma gösterildikten sonra kendi yapmış olduğumuz kişisel veyahut da işte bir hatayla topun kendi kalemize gittiği anda bir penaltıdan yediğimiz golle soyunma odasına ilk yarı bir sıfır mağlup olarak girdik. İkinci yarı bunu telafi etmek için elimizden gelen her şeyi yaptık. Çok iyi de top oynadığımızı zannediyorum. Bu hava şartlarında çok çok mücadeleci bir oyun oldu. bir sıfır olduktan sonra içeride ikinci yarı direkten döndü. Top bir bir olsa çok daha değişik bir pozisyon olacaktı. Artık tabii son zamanlarda da e, risk yapmak mecburiyetindeydik. E, havanın da işte zeminin de kötü olmasından. Yani ikinci golü saymıyorum bile. Futbolcularımız çok çok iyi oynadılar. Çünkü çok iyi hazırlanmışlardı. E, hocalarım her şeyi elinden geleni yaptılar. Bunun yanında bizim tabii çok kritik yerlerde eksiklerimiz de vardı. Sakatımız vardı, cezalımız vardı. Bu nedenle bugün bizim için hayırlısı olan buymuş. Buradan e, puansız dönüyoruz. İnşallah bundan sonraki maçlarda da e, bu kaybettiğimiz puanları telafi eder, yolumuza devam ederiz. Sakaryaspor'a da bundan sonra başarılar diliyorum.